Herkese merhaba. Yine bir cumartesi günündeyiz ve YouTube kanalımızda DR Ahmet Karabulut kanalındayız ve yine ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz. Bugün de sizin için güzel bir başlık hazırladım. Daha önce çoğu kimsenin az konuştuğu bir başlık. Ben de daha önceki programlarda hiç değinmemiştim. Ama bununla ilgili çok hasta olduğu için bu programda ben bundan bahsetmek istedim. Konuşacağımız konu başlığı biküspid aort kapak. Yani bir garip geldi. Biküspid ne demek? Yani aort kapağı biliyoruz hadi. Aort kapak kalpten çıkan bir kapak. Yani damarın kapağını açılıp kapanmasını bir kapı görevi görüyor aslında yani. Kalp her kasıldığında o kapı açılıyor ve bütün kan vücudumuza pompalanıyor. Kapı kapandığında ne oluyor? Ondan sonra kalp kendini yine dolduruyor. Peki biküspid ne demek? Biküspid şöyle söyleyeyim. Bu aort kapağımız diyelim. Aslında bakıldığında aort kapak bir yuvarlak şekilde ters bir Mercedes işareti şeklinde gözleriz. Yani acaba hani Mercedes bu aort kapağı mı taklit etmiş diye de bununla ilgili de çok böyle şehir efsanesi dolaşır. Aslında bu ters Mercedes işaretinde 3 tane yaprak var. 3 tane yaprak var ve hani aslında bu bir kapı olarak düşündüğünüzde bu üçü açılıp kapanıyor. Açılıp kapanıyor ve her seferinde içeriden kanın geçmesine izin veriyor. Ve biz bu her yaprağa kasp diyoruz. Kasp diyoruz. Yani normalde aort kapağımızda 3 tane yaprak, yani 3 tane kasp vardır. Peki biküspitte ne oluyor? Biküspit B2 demek doğuştan bu 3 taneden bir tanesi eksik oluyor. Yani 2 tane oluyor. Bu yapraklardan bir tanesi eksik oluyor. Eksik olduğunda ne oluyor? 2 tane olduğu için bu 2 tane açılıp kapanması, kapının açılıp kapanması bu üçlü olan gibi bir randıman vermiyor. Ve orada basınçla kan geçtiği için zamanla ne oluyor? Bu kapak üzerinde, bu yaprakçıklar üzerinde, bu kaslar üzerinde aşınma başlıyor. Aşınmayla beraber de ne oluyor? Aşınma ve kireçlenme bu kapağın yapısını bozuyor. Ve kapağın yapısını da bozduktan sonra bu sefer karşımıza kapak yetersizliği ya da kapak darlığı dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor.
Bu neden bu önemli bizim için? Çünkü bu şu anda en sık gözlenen kalp kapak anomalisi, doğuştan gelen. Yani toplumun %1 ile 2'sinde gözleniyor ve özellikle şu anda genç nüfusta en sık aort stenozu ya da aort darlığı dediğimiz aort kapak hastalığı sebebi. Özellikle genç yaşlarda ya da kapak yetersizliği sebebi. Daha önceden romatizmal kapak hastalıkları ön plandayken biz etkili antibiyotik kullanımıyla beraber artık bu hastalığın sebebi romatizmal değil, bu biküspid aorta dediğimiz hastalık ortaya çıkmış durumda. Biz doğuştan dedik, yani doğuştan bu hastalık ortaya çıkıyor ve kendini ne zaman gösteriyor? Genelde orta yaşlarda, 30'da 50 yaş arasında kendini gösteriyor ve genelde 50 yaşa gelen hastaların %90'ında kendini bir şekilde bulgu ortaya çıkıyor. Bulgular nasıl olabiliyor? Çarpıntı şeklinde olabiliyor, nefes darlığı şeklinde olabiliyor. Ya da kişi bir soğuk algınlığıyla doktora gidiyor, doktor onu bir dinliyor. Aa ya senin kalbin üflüyor diyor. Nasıl yani? Islık mı çalıyor? Ya senin kalbinde bir üfürüm var, üfürük var. Sen git bir kapak hastalığı olabilir diyor. Yani tesadüf olarak da saptanabiliyor. Peki bu gerçekten biküspid aorta dediğimiz durum ciddi bir durum mu? Evet, biküspid aorta varsa kişide doğuştan gelen hastalık bu ilerleyecektir ve kapak darlığı ya da kapak yetersizliği sonuçlanacaktır ve müdahale gerekecektir. Herkes de farklı yaşlarda olur. Kiminde müdahale 60'lı yaşlara kadar gidebilir ama kiminde 30'lu yaşlarda müdahale gerekebilir. Hele ki bazı genç kişilerde üzerine bir kapak enfeksiyonu eklenmişse, infektif endokardit dediğimiz 20'li yaşlarda dahi kapak değişimi gerekebiliyor. Çünkü bu kapak 3 yaprakçı olan kapağa oranla enfeksiyonlara daha hassas. Peki bu hastalığın önemi nedir? Dedik doğuştan geliyor. Doğuştan geldiği için bir genetik geçiş söz konusu. Yani anne babada varsa bu hastalık çocukta da olma ihtimali %10. Eğer anne babada bu biküspid aort dediğimiz aort kapağı iki yaprakçıkla beraber aortunda bir genişleme varsa, yani damar yapısı gevşekse o zaman bunun çocuğa geçme ihtimali %20-30'lara çıkabiliyor. Yani bu ne demek? Siz bir kişide bu hastalığı saptadığınızda aileyi taramanız faydalı olur. Ailede de gizli bir hastalığı yakalayabilirsiniz demektir. Bu hastalıkla beraber hani biz dedik ya bu hastalık yavaş yavaş ilerliyor ve darlık ya da yetersizlik yapıyor ama bununla beraber bu hastalığa Aort koarktasyonu dediğimiz ve genç yaşta tansiyonla çıkan aort damar darlığı, doğuştan aort damar darlığı ya da daha orta yaşlarda aort damar anevrizması dediğimiz genişlemeler olabiliyor. Yani bu neden önemli? Bir kişide bu hastalık biküspid aorta varsa siz bu kişide aort anevrizması yani gevşek aort damarı var mı yok mu onu araştırmak zorundasınız. Ya da tam böyle sol kolun altındaki şah damar aorta bölgesinde bir daralık var mı yok mu araştırmak zorundasınız. Peki dedik bu önemli bir hastalık. Peki bu hastalık bizim yaşantımızı nasıl etkiliyor? Bu hastalık bizim yaşantımızı aslına bakarsanız takibinizi yapıp tedavinizi yaptığınızda çok kötü etkilemiyor. Yani bu hastalığa sahip olanların normal bir yaşam beklentisi vardır. Ve şu korkunuz olmasın. Eyvah doğuştan bir kapak hastalığım var, acaba ne olacak, ne bitecek vesaire. Sizin üstünüze düşen olay düzenli takip yaptırmanız önemli. İkinci olarak biz dedik ki bu kapaklar enfeksiyona hassastır. O nedenle özellikle ağız hijyeni çok önemli. Dişlerinizi temiz tutacaksınız. Ağız içinizi temiz tutacaksınız. Günde iki kez dişlerinizi fırçalayacaksınız. Diş çekiminde vesaire yapılacak durumlarda antibiyotik kullanılması kapak koruması açısından bazen faydalı olabiliyor. Onun dışında siz ne yapacaksınız? Bu hastalığın ilerlemesini engellemek için özellikle orta yaşlı olanlarda tansiyonunuzu çok yükseltmeyeceksiniz. Kolesterolünüzü çok yükseltmeyeceksiniz. Bunlara dikkat edersiniz, sağlıklı yaşarsınız, sigara içmezseniz bu hastalık yavaş ilerler. Yani sağlıklı bir yaşam notuna sahipseniz bu hastalık yavaş ilerler. Ama bakın ne diyorum? İlerler. Bu hastalık ilerleyecektir. Bu açıdan eğer doğuştan gelen tesadüfi de saptanmış olsa biküspid aort kapağınız varsa siz ne yapıyorsunuz? Hemen kendinize bir kardiyolog buluyorsunuz. İletişime geçebileceğiniz, ulaşabileceğiniz ve onun kontrolüne giriyorsunuz. O düzenli olarak kontrollerinizi yapıyor. Kapak üzerinde bir basınç artışı var mı yok mu? Kireçlenme artışı var mı yok mu? Hastalık ilerleyince bir ilaç tedavisi ekleyelim mi eklemeyelim mi? Basıncı düşürmek için orada hekim gerekli şeylerin hepsini size söyleyecektir. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Önemli bir hastalık, sonuçta genetik geçişi olan bir hastalık, sık gözlenen bir hastalık ama zamanında saptandığında, takip iyi yapıldığında ve kişi sağlıklı yaşadığında bu hastalık bu kişinin ömründe herhangi bir kısaltma yapmayacaktır. Peki hastalık ilerledi, aort çok daraldı ya da yetersizlik oluştu. Ne yapılması lazım? O zamanlarda biz ne yapıyoruz? Kapağı değiştiriyoruz. Yani orada çürümüş olan, kireçlenmiş olan kapak ameliyat yöntemiyle alınıyor. Yerine yeni bir kapak monte ediliyor ve yeni kapakla beraber sıkıntılar hepsi ortadan kalkmış oluyor. O zamanlamayı da takip eden hekim karar veriyor. Neye göre karar veriyor? İşte aortada genişleme var mı yok mu? Kalpte büyüme var mı yok mu? Kalpte kalınlaşma var mı yok mu? Kişide şikayet vesaire var mı yok mu? Ona göre karar veriyor şey olarak. Peki neye dikkat etmeli lazım bu kişiler? Yani biz bahsettik, hani sonuç olarak sağlıklı yaşam yolunda yürümeleri lazım dedik. Bu kişiler sağlıksız yaşadıklarında eşlik eden şeker hastalığı, sigara vesaire, kalp damarları da tıkandığında o zaman ameliyat daha zor olabilir. Çünkü hem kalp damarına müdahale edilecek hem kapağa müdahale edilecek. Ama sadece bu kapak hastalığıyla gittiğinizde o zaman ameliyat riskiniz az olacaktır. Sık sorulan şeylerden bir tanesi de bu kapağa anjiyo yöntemiyle, TAVI yöntemiyle kapak konulabiliyor mu? Biliyorsunuz TAVI yöntemini biz genelde 70 yaş üzerinde ameliyat riski yüksek olan kişilerde kasıktan girip anjiyo şeklinde kapağı takıyoruz. Bunlar da biküspid aort olanlarda da zor olmakla beraber eğer ameliyat riski olan kişilerde biz TAVI yöntemini uygulayabiliyoruz ama öncelikli tercih ameliyattır diyoruz. Daha çok çünkü özellikle 50 yaşlarda kendini ortaya çıkarıyor. 60 ve sonraki yaşlarda daha sıklıkla ortaya çıktığı için genelde ilk planda ameliyat daha ön planda oluyor. Ve kişilerde şikayet genelde işte nefes darlığı, çarpıntı gibi genel sıkıntılar oluyor ama özellikle nasıl saptanıyor? Kişi bir muayeneye gittiğinde oraya koyduğunuz bir stetoskop göğüse o üfürme sesi direkt bu kapak hastalığını ortaya çıkarabiliyor. Bu açıdan muayene çok önemli. Muayene gizli kalmış bir biküspid aort kapak hastalığını ortaya çıkarabilir diyoruz. Ve böyle diyerek bu programda sonuna geldik. Bugün çoğu yerde göremeyeceğiniz bir konu başlığını konuştuk. Ne dedik? Biküspid aort, yani doğuştan 3 yaprakçı. 3 kapının gördüğünüz gibi 3 kapılı bir tane çemberimiz var. 3 yerine ikili biküspid dediğimiz, biküspid aort dediğimiz hastalığı konuştuk. Genetik geçişli, eşlik eden hastalıklar olabiliyor. Onların araştırmaları gerekiyor ve en önemli nokta bu hastalık tanısı konulduğunda bilin ki bu hastalık %100 ilerleyecek. Tedbirli davranırsanız, hekimle kontrolüne giderseniz, tedbirlere uyarsanız hastalık yavaş ilerler. Yoksa hızlı ilerler ve daha hızlı bir ameliyat zamanına gelebilirsiniz diyoruz. Bunlara dikkat edin diyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın diyoruz. Hoşça kalın.